Ebu Hüreyre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den rivayet ediyor. Birbirinize haset etmeyin. Kendiniz almak istemediğinizde diğerini zarara sokmak için bir malı överek fiyatını artırmaya çalışmayın. Birbirinize buğz etmeyin. Birbirinize yüz çevirip arka dönmeyin. Sizden bazınız diğer bazınızın alışverişi üzerine alışverişe girişmesin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Müslüman, Müslümana zulmetmez. Yardıma muhtaç olduğu zor zamanda onu yalnız ve yardımcısız bırakmaz. Onu hor ve hakir görmez. Allah sizin cesetlerinize ve suretlerinize bakmaz. Fakat Allah sizin kalplerinize bakar. Birbirinizin özel ve mahrem hayatını araştırmayın. Birbirinizin eksiklerini ve ayıplarını görmeye ve işitmeye çalışmayın. Zandan kaçınınız. Çünkü zan sözlerin en kötüsüdür. Muhakkak Allah kıyamet gününde sırf benim azametim ve taatim için birbirine muhabbet gösterenler nerede? Benim gölgemden başka hiçbir gölge bulunmayan bu günde ben onları kendi gölgemde gölgelendiririm buyurur. Her hafta Perşembe ve Pazartesi gününde ameller arz olunur. Yüce Allah din kardeşi ile aralarında kin ve düşmanlık bulunan kimse müstesna olmak üzere Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayan her insana bu günler içinde mağfiret eder. Bir kimsenin din kardeşine hakaret etmesi şer namına ona kafi gelir. Her Müslümanın kanı, malı ve ırzı diğer Müslüman üzerine haramdır.